Hak yoluna gidenlerin asa olsam ellerinde, ey pir vasfı edenlerin kurban olsam ellerinde.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Torunuyuz bir dedenin, tohumuyuz bir bedenin, münkir ile cenk edenin, silah olsam bellerinde.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Bir ustada olsam çırak, bir olurdu yakın Irak, yapsalar kemiğim tarak, yar zülüfün tellerinde.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Yönüm yare çevirseler, vücudumu kavursalar, harman gibi savursalar, muhabbetin yerlerinde.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
İndim şeyhin bahçesine, lale sümbül güller ile, şeyhimi ben vasfedeyim, lalesiyle sümbülüyle.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Seyrani kaldır parmağın, vaktidir hakka durmağın, deryaya akan ırmağın, katre olsam sellerinde.
Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Fani dünya bu her insan, er geç girecek mezara. Kadın, erkek, dost ve düşman, er geç girecek mezara. Asil olsun, hakir olsun, zengin olsun, fakir olsun, mümin olsun, kafir olsun, er geç girecek mezara. Tövbekar ile günahkar, gençle beraber ihtiyar, bedbahtlar, bahtiyarlar, er geç girecek mezara. Bedbahtlar, bahtiyarlar, er geç girecek mezara.